İkinci videomuzda tekrardan beraberiz. İlk videoya göre birazcık daha yavaş, birazcık daha tane tane gideceğim bu videoda. Çünkü bilmemiz gereken çok daha fazla önemli bilgiler aslında bu videoda. Bu videoda biz bölgeleri konuşacağız. Bölgelerin nasıl özelliklerini konuşacağız. Bölgelerin hangi üzümlere sahip olduğunu ve bölgelerin tabii ki de alt bölgelerini konuşacağız. Bilmemiz gereken bölgeler önemli. Şöyle düşünebiliriz aslında. Diyelim ki şarap listesi oluşturacağız bir restoran sommeliers olarak çalışıyoruz. Bu bölgelerin isimlerini muhakkak şarap listesine yazmalıyız. Peki bu bölgeler nelerdir? Ana bölgelerden bahsediyorum. New South Wales, Victoria, Tasmania, South Australia ki %55 South Australia, Avustralya'nın bütün şarap bölgesini kapsıyor. O bölgeyi de ayrı bir video olarak sizinle paylaşacağım. Western Australia, Northern Territory ve Queensland. Bu son iki bölge aslında çok fazla önemli değil. Ben yine de yazmak istedim. Biz daha çok bu ilk 5 bölgeye odaklanacağız. O 5 bölgenin de az önce de bahsettiğim gibi daha çok hangi üzümler, hangi bölgeleri var onlara yoğunlaşacağız. İlk olarak New South Wales ile başlıyoruz. New South Wales önemli. Şu şekilde önemli. Önemli bilgilerini söylüyorum. Eğer misafirleriniz size sorarsa buradan Semillon üzümünden bahsedebilirsiniz. Chardonnay üzümünden bahsedebilirsiniz. Riesling, Shiraz sıcak bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Kırmızı kil toprak yapısına sahip. Önemli alt bölgeleri ise Hunter Valley ki lütfen altını çizerek söylüyorum. Hunter Valley'i lütfen altını çizin ve özellikle Semillon. Eğer Avustralya'dan Semillon ki bence listenize eklemelisiniz Semillon eğer seçeneğiniz varsa Hunter Valley ilk bakacağınız bölge olması lazım. Hilltops, Murch, Tumbarumba, Orange diğer önemli bölgeler. Çok daha fazla bölgeler var ama bizim Certified Sommelier tarzında ilerliyorsak eğer bilmemiz gereken New South Wales, Hunter Valley, Hunter Valley'de de Semillon önemli, sıcak bir bölge, kırmızı kil topraklarına sahip, kırmızılardan da Shiraz yetişiyor. Burada ayrıca söyleyebilirim. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Shiraz'ın da Côte tarzında yapıldığını söyleyebilirim. Özellikle Hilltops'ta Clonakilla diye bir üretici var. Şimdilik bilmenize gerek yok ama ben yine de bahsediyorum. Burada bilmemiz gereken, tekrar ediyorum, New South Wales'in bir bölge, ana bölge olduğunu, o bölgenin en önemli bölgesi Hunter Valley olduğunu, Hunter Valley'nin de Semillon üzümünün çok iyi sonuçlar verdiğini bu bölgede biliyoruz. Devam edelim.
Pardon. Victoria. Victoria hemen aşağısında kalıyor New South Wales'in. Chardonnay, Riesling, Muscat, özellikle Muscat burada çok çok önemli. Pinot Noir, Shiraz, Cabernet Sauvignon, Merlot. Maritime iklim var, sıcak Akdeniz iklimi var, volkanik, granitik toprak yapısı var. Daha fazla çeşitli şarap yapımı var burada. Köpüklü, fortifiye ve stil şaraplar. Özellikle fortifiye şaraplarda muskat üzümüyle çok önemli ve Rutherglen bölgesinde. Yarra Valley burada inanılmaz derecede önemli. Özellikle de Pinot Noir burada Mornington Peninsula diğer bölgesi de çok çok önemli. Yani hep önemli önemli diyorum ama gerçekten hepsi önemli ama sizin Certified Sommelier sınavlarının hepsi çıkmayacak karşınıza. O yüzden benim çok önemli dediğim konular aslında Certified Sommelier'de çıkabilecek konular. Tabii ki ben bilmiyorum hangi soruların çıkacağını ama tahminde bulunabilirim. Çünkü ben de o yollardan geçtiğim için size bilmeniz gereken bölgelerin çok çok önemli olarak altını çiziyorum. Mornington Peninsula'dan Pinot Noir kesinlikle listenizde olması gerekiyor. Kesinlikle şarap severlerin tatması gereken bir Pinot Noir özelliği. Rutherglen ise fortifiye şarapta. Şöyle bir soru sorabilirsiniz eğer bilmek istiyorsanız. Avustralya'nın hangi bölgesinde fortifiye şarap yapılır? Victoria. Peki hangi Victoria bölgesinin hangi alt bölgesinde fortifiye şarap yapılır? Buna da Rutherglen diyoruz. Ve Mornington Peninsula'nın inanılmaz yüksek kalitede Pinot Noir verdiğini burada öğrendik. Yarra Valley'nin de çok önemli bir şarap bölgesi olduğunu biliyoruz. Ve gelelim ülkenin en önemli şarap bölgesi South Australia. Bir kez daha bahsediyorum. Güney Avustralya'da ayrı bir videomuz daha olacak bu videodan sonra. Ülkenin en fazla şarap üreten bölgesi. Önemli bir bölge. Shiraz tabii ki çok önemli. Burada Riesling, Grenache, Cabernet Sauvignon inanılmaz derecede popüler ve güzel sonuçlar veriyor. Limestone ve clay toprak yapısı var. Barossa Valley, Eden Valley, McLaren Valley, Clare Valley, Coonawarra, Adelaide Hills, Langrong Creek ve Riverland bilmemiz gereken bölge. Şimdi burada size şöyle bir soru çıkar karşınıza eğer sommelier sınavına hazırlanıyorsanız ki ya da Avustralya'da misafirlerinize Avustralya şarabını anlatıyorsanız bu bölgenin üzüm çeşidinden ziyade birazcık da bölgelerini bilmekte yarar var. Çünkü her bir bölgenin farklı farklı toprak yapısı var ve üzüm çeşidi var. Bu bölgeleri birazdan detaylı bir şekilde 3. videoda açıklayacağım. Ama şimdiden sizin not almanızı istiyorum. Özellikle Barossa Valley ve Coonawarra'yı lütfen burada not alın. Coonawarra inanılmaz derecede önem sarf eden bir toprak yapısına sahip. Onu da bir sonraki videoda zaten açıklayacağım şimdi birazdan.
Western Australia, burada inanılmaz kaliteli Chardonnay'ler var. Eğer Avustralya'dan bir Chardonnay içmek veya listenize eklemek istiyorsanız veya bir restorandan bir Chardonnay söylemek istiyorsanız kesinlikle Avustralya'dan, Western Avustralya'dan, özellikle Margaret River'dan kesinlikle dostlar Chardonnay denemelisiniz. İnanılmaz kaliteli tropikal meyve aromalarının yeni dünya standartını çok iyi yansıtan bir kalite gerçekten ve zaten klasikler olarak da geçiyor Avustralya'nın özellikle Margaret River'da. Cabernet Franc yetişiyor. Shiraz, Merlot, Cabernet Sauvignon, Riesling. Ama ben burada sizin odaklanmanız gereken konunun aslında Chardonnay ve Margaret River olduğunu söyleyebilirim. Neden? Bir de şöyle bir şey söyleyeyim dostlar. Özellikle CMS sınavına hazırlanan, siz Certified'a katıldığınız zaman size yemek eşleşmesinde Chardonnay ile eşleştirebileceğiniz yemekler verecekler ve sizden Chardonnay eşleştirmenizi isteyecekler aslında. Ben burada söyleyeyim. Sizden Chardonnay istediğinizi söyleyince sizden yeni dünyadan örnek isteyecekler. Siz de burada işte Chardonnay'de Margaret River, Western Avustralya'yı söyleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Buradan size de ayrıca o tüyoyu vermiş olayım. Western Australia, Margaret River, Chardonnay bilmemiz gereken en önemli konulardan birisi. Ve son olarak Tazmanya'ya geldik. Tazmanya ülkenin en soğuk bölgesi. Burada köpüklü şaraplar gerçekten üst düzey kalite ve özellikle Moet & Chandon grubu buraya yatırım yapmaya başladı. Tamar Valley, Pipers River. Ben buradan Sauvignon Blanc da içmiştim. Gerçekten güzel. Böyle soğuk iklimin verdiği o mineraliteyi hissedebiliyorsunuz az da olsa. Yeşil elma kabuklarını hissedebiliyorsunuz. Güzel. Bence 5 yıl sonra çok daha fazla popüler olmaya başlayacak Sauvignon Blanc. Ama burada ben tercihim köpüklü şarap olurdu. Eğer Avustralya'dan bir köpüklü şarap bölgesi diye soru gelirse cevabınız kesinlikle Tazmanya olacaktır. Son kez kapatmadan kontrol edelim. Western Avustralya'nın Chardonnay ve Margaret River olduğunu biliyoruz. South Australia'nın %55'ten fazlasını bu Avustralya'nın ülkenin en önemli şarap bölgesi olduğunu biliyoruz. Victoria'da Yarra Yarra Valley, Rutherglen ve Mornington Peninsula, özellikle Mornington Peninsula'nın harika Pinot Noir'lar yetiştirdiğini, Rutherglen'de fortifiye şarap yaptığını biliyoruz. New South Wales'ten bilmemiz gereken alt bölge Hunter Valley ve Semillon üzümü olduğunu biliyoruz. Kısaca bölgeler bu şekildeydi. Eğer bu bölgede dediğim gibi videoda açıkladığım gibi kapsayıcı bir şekilde bilgi sahibi olursak Certified Sommelier sınavında rahatlıkla geçeceğinizin garantisini verebiliyorum. Tabii ki benim geçtiğim yıl 2014'tü ama şimdiki Master Sommelier'ler belki birazcık daha ileri seviye sorular sorabilir. Ama genel olarak temel bilgilerden dışında bir tık ileri seviye bu bilgiler olduğunu garantisini verebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.